Hmm. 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 Evet, harika oluyor. Ha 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 ha. Gel lan Swishbenli. No, savaş benle seni Android şeyimsi. Hmm, no. Geberiyorum to be Straffordly. Lan nereye gidiyor? Ah. Allah. Hey, aç burayı bana. Aa, ayağım.
Hı. Annene söylesene, kahve yapsın kahvesi.
Hmm. Aa, uçuyor. Oh, no.
Hadi sen bir duşa gir de öyle yapayım. Hadi kuşum.
Çay içsin gel zaten ama zaten geldim.
Ah.
Ha, tamam, yok önemli değil.
Oluyor.
Şey yapacağım.
Bisiklet ordusu saldırın. Ne? Bizi yenemezler, saldırın. Evet Patreon. Hadi gidelim. İç içe geçiyoruz. Gidelim. Ne? Ay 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 ay.
Kaldır ahbap. Sen kaldır ellerini. Sen kaldın dedim. Eşek herif. Askerler.
İçine başka bir şey atarsa değil mi?
Bu bir savaş ilanıdır. Hadi gidelim lan diyorsa. Evet. Hadi gidin. Kuşun beyler. Oh.
Ben çok merak ettim.
Ha, bisiklet ordusu bize girecek. Aa, size gitmeyecek.
Ama az önce tadı yok ya. Ama çok güzel.
Bisikletler bize saldırıyor.
Bence de çok güzel ama içine azıcık bal dök.
Bisikletler bize saldırıyordu kaptan.
Ben çok acıktım.
Ne? Biz ne? Bize mi saldırıyorlar? Evet kaptan, ne yapacağız? Merhabalar abiler. Balkabağı köyü nerede acaba? Sen kimsin tatlı çocuk? Ne diyorsun lan? Saldırın! Aa! Durun! Aa! Aa, sayımız azalıyor. Merhaba abi. Ay, Balkabağı köyü nerede? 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 Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne demek bilmiyorsun? Terbiyesiz herif. Terbiyesiz. Tüm gücümüzü topluyoruz.
Tamam hadi söz.
Topluyoruz. A S M R. Az önce A S M R yaptım. Wow! Ama teknenin içine edildi. Merhaba tatlı çocuk. Ne istersin? Tatlı çocuk mu? Tatlı çocuk mu? Aa, çocuk öldü. Şaka yapıyorum, o ben değilim. O benim bir kopyamdı. Lan bana bak, ben ölüyorum abi. Para ver bana. Para para, doktora gideyim. Kopya sen kopyasın doğru ya. Gidemem ben doktora. Gidemem ben doktora. Ama <laughs> kendimle oynamayı seviyorum. Aa, ayağım. Aa, boyun ağrısı, boyun ağrısı, boyun ağrısı. Hmm.
Hmm. Bu arada başlamadan önce söyleyeyim. Bu bir cille karakteri. Evet, kim olduğunu bilmişsinizdir.
Ye onu, yememişsin olduğu gibi.
Nasıl yardım edebilirim bayım? Hmm. Bir tane burger mi istersiniz? Hemen veriyorum. Burgerimizin yanında silah da ister misiniz? Hmm. Hmm. Ha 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 ha. Bugün özel bir gün. Silah festivali yani. Şaka yapıyorum. Silah festivali bir fest. Konuşamıyorum. Evlat, sen Bahamet'i mi öldürdün? Evet amca. Sana senin de kafanı sıkayım mı? Oo! Aa! Kol, aa benim kolum çıktı sandım. Kanımın son damlasına kadar savaşacağım. Şey, çok kan var. Bu dünyada daha fazla yapı yaşayamam Jack. Götür bizi buradan. Götür demiştim de. Uçuyor muyuz biz? Evet patron. Uçtuğumuzdan emin bile. Allah! Uçtuğumuzdan emin değilim. Bir şey mi açık bıraktın sen? Hayır patron. Allah çok uçtuk. Yakıt bitti. Ben sana yakıtı yenile dedim. Kafanı bip bipledim. Aa! Uçur bizi buradan Trinity. Uçur. Trinity, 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 Trinity. Uçur bizi Trinity, uçur. Kan fışkırıyor. Bak. Dede dede. Hmm. Hmm. Dear Mister B is coming boy. Mister Beast coming boy.
Cafer'in dilinde. Şehri yok et. Şehri, şehri yok ettim ben. He bir de Cafer kız. He bir de Cafer ben uydurmadım bir evcil hayvanım. Hayvanım neyse devam edelim. Hmm. Hmm. Amos name is John C. Di, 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 di. Aa, şarjım azaldı. Azalmış şöyle. Di da di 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 Muşna Muşna ni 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 how me stars ni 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 Muşna ni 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 Muşna ni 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 ni. Aman Allah'ım arkadaşlar, dev yaratık uçuyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, ay duvara çarpacak. Ölmesi gerekir. Bu yeşil. Ne bir evimize saldırıyor. Aa! Aa! Bunu yapmamalıydım. Merkez kırk, Markız kırk. Mirdi, Mirket kırk, Mirket kırk. Kurt ben İngilizce bilmiyorum. Mirket kırk. Mirket kırk ben İngilizce bilmiyor. Mirket kırk ben İngilizce bilmiyorum. Bilirsin bilirsin. Ben merkez bilmiyorum. Ben merkez bilmiyorum. Merkez bilmiyorum. Merkez bilmiyorum. Alo dızcı mülk. Alo dızcı dızcı gay. Alo dızcı mülk. İyi misin? Abi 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 kendimi iyi hissetmiyorum. Abi abi uçuyorum abi. Abi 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 kendimi iyi hissetmiyorum. Dızcı kırk iyi misin dızcı? Hiç iyi değilim abi.